Milletvekillerimiz, Sayın Bakan Yardımcılarımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının değerli yönetici ve üyeleri, basınımızın güzide mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Bayburtlu hemşerilerimiz. Bayburt Adalet Sarayı temel atma törenimize hoş geldiniz diyor. Sizleri bu güzel ve anlamlı buluşma vesilesiyle saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşunda bulunmaya, akabinde İstiklal Marşımızın icrasına takdim etmek istiyorum efendim. İlk olarak Sayın Bakanım müsaadelerinizle konuşmalarını yapmak üzere Bayburt Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Burak Yılmaz'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Bugün attığımız bu temel, geçmişten devraldığımız adalet anlayışını geleceğe taşımanın bir teminatıdır. Bu bina sadece bir beton yapı değil, adaletin tecelli ettiği, vatandaşın güvenle başvurduğu, hakimlerimizin, cumhuriyet savcılarımızın ve tüm yargı personelimizin huzurla görev yaptığı bir adalet sarayı olacaktır. Modern mimarisiyle, teknolojik donanımıyla, vatandaş odaklı hizmet anlayışıyla Bayburt'a uzun yıllar hizmet edecek olan bu adliye, şehrimizin geleceğine bırakılan önemli bir eserdir. Bayburt'umuza, yargı camiamıza ve aziz milletimize hayırlı olmasını diliyor. Bu anlamlı günde bizleri onurlandıran Sayın Adalet Bakanımıza, Hakimler ve Savcılar Kurulu 1. Daire Başkanımıza, milletvekilimize, bakan yardımcılarımıza, bakanlığımızın üst düzey yöneticilerine ve tüm meslektaşlarımıza en içten saygılarımı sunuyorum. Arz ederim sana.
Bayburt Belediye Başkanımız Sayın Mete Memiş'i huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Bu saygın ve nitelikli topluluğu teker teker Yüce Allah'ın selamlarıyla selamlıyorum. Hepinize saygılarımı arz ediyorum. Bu şehir kendisine yapılan hiçbir hizmeti ihmal etmemiştir. Onu Fazlasıyla devletine ödemiştir. Gösterişli bir beton bina olmaktan öteye gecikmeyen bir adaletin tecelli edeceği yer olacaktır. Bu vesileyle tekrar şehrimizi teşriflerinizden dolayı hem teşekkür ediyorum hem şükranlarımı arz ediyorum. Allah'a emanet olalım.
Sayın Bakanım, değerli konuklarımız, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Milli Savunma Bakan Yardımcımız Sayın Salih Ayhan'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Bakan Yardımcımız.
Sayın Bakanım, değerli valim, HSK'mızın çok değerli başkanı, milletvekilimiz, il başkanımız, değerli belediye başkanımız, ben hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Yaşar Güler Bakanımız gelecek, Sayın Bakanım zaten biliyor. Ancak bugün Cumhurbaşkanlığı da toplantıdan dolayı gelemedi. Bol bol sevgilerini, saygılarını, muhabbetlerini iletmemi özellikle hasreten söyledi. Adalet Bakanlığı son Cumhurbaşkanımızın Başbakanından beri Türkiye'nin dört bir tarafına tüm bakanlarımız güzel hizmetler etti. Ama son yıllarda Sayın Bakanımızın himayelerinde, ben Ramazan Can Bakanımızın da yakinen bildiğim için söylemek istiyorum. Dört bir tarafın adli teşkilatının fiziki yapıların iyileştirilmesinde, hakimlerimizin konaklamalarında, konutlarında, araç ekipmanlarında olağanüstü, bu zor zamanda olağanüstü bir iş çıkardıklarını şahit oluyoruz, gözlemliyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafında bunu görmekle birlikte Bayburt'umuzun da bundan nasiplenmesi en güzellerinden birisi. Ben teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımızın riyasetinde durmadan, yorulmadan, terleyen, terleten o idareci olarak çalışmaya hep birlikte devam edeceğiz. Bu projemizin de erken bir şekilde kazasız belasız bir şekilde bitmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyor, saygılarımı arz ediyorum.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Bayburt Milletvekilimiz Sayın Profesör Doktor Orhan Ateş'i kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Öncelikle Sayın Bakanıma ve ekibine, Dede Korkut şehrine, Kahramanlar Diyarı Bayburt'umuza hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum. 3 Kasım 2002'de milletin bize verdiği büyük sorumlulukla iktidara geldiğimiz günden bugüne Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek çıktığımız yolda ülkemizde her alanda sessiz bir devrim yaşandı. Ülkemizde maddi ve manevi anlamda bir ihya ve inşa dönemi başladı ve ülkemizin her alanda çehresi değişti. Enerjide bugün kendi doğalgazımızla, kendi petrolümüzle, HES'lerimizle, RES'lerimizle %50'lere varan milleşme oranıyla ciddi bir yol kat edildi. Yine sağlıkta bugün 60 milyara varan bir sağlık turizmi potansiyeliyle dünyada sağlık turizminin yapıldığı en önemli ülkelerden biri haline geldik. Bayburt'umuz da bu büyük dönüşümden Payına düşeni güçlü bir şekilde aldı. Bayburt'umuz da bugün sağlıkta, ulaşımda, turizmde, istihdamda ve diğer alanlarda ciddi bir yol kat etti. İnşallah önümüzdeki sene havaalanımızın ve Kop tünelimizin bitmesi ve Uzungöl Bayburt yolunun bitmesiyle birlikte Bayburt'umuz bölgenin en önemli turizm alanlarından biri olacak. Yine sağlıkta hastanede açmış olduğumuz yeni birimler, fizik tedavi hastanemiz, anjiyo ünitemiz, MR'ımızla birlikte Bayburt'umuz sağlıkta da yine bölgeye hizmet eden bir merkez haline geldi. Tarımda da yine sulama sistemleriyle geçen sene 1.2 milyarlık bir kapalı sulama sistemi projesiyle özellikle Demirözü bölgemizde yıllık 220 bin tona yakın bir pancar üretimiyle bölgenin en önemli tarım havzası haline geldik. Bu kıymetli eserin Bayburt'a kazandırılmasında emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız ve Bakanımız olmak üzere herkese şahsım adına, Bayburt hemşehrilerim adına teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bayburt'umuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Bayburt Valimiz Sayın Mustafa Eldivan'ı kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Valim.
Sayın Bakanım, bugün zat halinizin çok kıymetli katılımlarla temelli atacağımız bu yeni Bayburt Adliye Sarayımızın, adli yargımızın değerli mensuplarına, şehrimize, ülkemize ve aziz milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. 18 bin metrekare kapalı alana inşa edilecek yeni adliye sarayımız, modern mimarisi, fonksiyonel yapısı ve vatandaş odaklı hizmet anlayışıyla yalnızca Bayburt'un adalet hizmetlerine etkin ve ulaşılabilir bir katkı sunmakla kalmayacak, aynı zamanda sosyal adaletin ve toplumsal huzurun merkezlerinden birisi olacak şehrimizin estetik ve planlı şehircilik vizyonunu da güçlendirecektir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde şekillenen Türkiye Yüzyılı vizyonunun somut bir tezahürü olarak hayata geçirilen bu anlamlı ve tarihi bir adımdır. Memleketimize, milletimize, Bayburt'umuza hayırlar getirmesi vesilesiyle hepinize tekrar sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Bayburt Adalet Sarayı temel atma törenimizi teşrifleriyle onurlandıran Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç'u konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Geçmişte kahramanlıklarıyla bildiğimiz şehitler diyarı ve 23 yıldan bu yana da Sayın Cumhurbaşkanımıza, AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na güçlü destek veren Bayburt. Biz Bayburt'a şükran borçluyuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın sizlere selamını iletiyoruz.
Son seçimlerde de ona büyük destek verdiniz ve Bayburt'umuza 23 yılda çok değerli belediye başkanımız, valilerimiz, milletvekillerimizin desteğiyle büyük hizmetler yapıldı her alanda ve yapılmaya devam ediyor. İşte Kop Tüneli açıldığında Erzurum Bayburt neredeyse birbirine birleşmiş oluyor. Bayburt Havalimanı açıldığında İstanbul'la Avrupa ile yakınlaşmış oluyor. Ve Bayburt dışındaki Bayburtlu çok sayıda dostumuz var İstanbul'da. İstanbul'da meslek hayatı sürdürdük. Siyasi hayatımızı orada devam ettirirken çok kıymetli Bayburtlu hemşehrilerimizle, kardeşlerimizle birlikte yaşadık. Ve gerçekten Bayburt insanı hem çalışkanlığıyla hem gönül zenginliğiyle gönlümüzde taht kurdular ve kurmaya devam ediyorlar. Ve inşallah bugün Bayburt Adliyemizin temel atma töreninden sonra hızlı bir şekilde burada inşa sürecini de tamamlamış olacağız. 600 gün gibi bir zamanda, tabii kış mevsiminde inşaat sezonu ile ilgili bazı problemlerimiz oluyor ve inşallah süresinden de önce bitirerek 2027'nin ilk aylarında inşaatı bitirip inşallah yeniden temel atma töreninde sizlerle beraber Bayburtlu hemşehrilerimizle birlikte buluşmak istiyoruz. Rabbim kazasız belasız çalışma nasip etsin ve bitirmek nasip eylesin inşallah. Emeği geçen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Türkiye süreci bir yıldan bu yana konuşuyoruz ve büyük mesafe aldık. Terör örgütünün kendini feshetme kararıyla beraber silahların bırakılması süreci. Bu süreç izleniyor şu anda. Bu süreci sabote etmek isteyenler içeride dışarıda var. Türkiye'yi huzursuz etmek isteyenler, Türkiye'nin gelişmesini ve kalkınmasını önlemek isteyenler o şer şebekelerine karşı uyanık olacağız. Süreci baltalamak isteyenlere fırsat vermeyeceğiz. Ve inşallah meclisin de konuya el atmasıyla beraber o kurulan Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun çizeceği yol haritasıyla beraber adımlarımızı kararlılıkla atmaya devam edeceğiz ve Türkiye'yi terörün her türlüsünden kurtaracağız inşallah. Hem içeride hem dışarıda kurtaracağız. Bu mücadele sonuna kadar devam edecek ve çocuklarımıza, gençlerimize daha huzurlu bir geleceği armağan edeceğiz diyorum. Bu noktada Bayburt'umuzun büyük bir desteği var. 23 yıldan bu yana büyük destek verdiniz. Sizlere şükran borçluyuz. Bayburt'a sahip çıkan yöneticilerimiz var, milletvekillerimiz var ve valimizden tutun da belediye başkanımız, tüm Bayburt yöneticileri, sivil toplumu güzel bir birliktelik içerisinde Bayburt'umuz için de ne gerekiyorsa yapmanın gayreti içerisindeyiz. Tabii Bayburt dışında Bayburt'u düşünen Bayburt dostları, Bayburtlular var çok sayıda ve onların da büyük desteklerini görüyoruz. Her birine şükranlarımızı arz ediyoruz. Bayburt Adalet Binamız 15.000 metrekarenin üzerinde. Her türlü imkan inşallah burada sağlanacak. Tabii projenin içerisinde hakim odası, savcı odası, kalem vesaire sayıldı. Mahzenine varıncaya kadar. Ama burada bir kreş de gerekir. Burada çalışan özellikle hakim savcılarımızın yarısı kadın, çalışanlarımızın daha fazlası kadın. Şimdi burada bir kreşin olması lazım. Bu konuda projede bir küçük bir değişiklikle inşallah çocuklarımızın da burada gelip burada kalabileceği bir kreşi inşallah projede bunu yapabilirsek burada arkadaşlarımız. Ve müteahhit firma yetkililerine de inşallah kolaylıklar diliyoruz. Onlar süresinden önce tamamlayarak böyle soğuk bir kış gününde değil de bitiş süresi yaza denk geliyor. İnşallah böyle yazın serin havasında Bayburt'umuzda yine sizlerle beraber olmayı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Yaşar Güler Milli Savunma Bakanımızın da sizlere ayrıca selamı var. Bana da söylemişti. Onun da büyük desteklerini gördük sağ olsun. Sayın Valimize, belediye başkanımıza, milletvekilimize, ilimizin tüm yöneticilerine her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bayburt Adalet Sarayımızın temeli hayırlı uğurlu olsun. Çalışanlara kazasız belasız çalışma diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Ya Allah, Bismillah.